Merhaba herkese, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir, güzel enerjilerdesinizdir, sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur. Değilseniz de bütün güzel enerjimi sizlere gönderiyorum. Bugün sizlerle aklınızdaki insan size neler söylemek istermiş? Şöyle bir bakalım neler hissediyor, neleri söyleyemiyor, aslında söylemek istiyor. Bunlara şöyle biraz bakacağız, detaylandıracağız. Şimdi ben kartlarımı seçip açılımınıza başlayacağım. Sizleri çok fazla bekletmek istemiyorum. Bu arada çok güzel dönüşleriniz oluyor arkadaşlar. İlişkiniz adınıza ve normal yorumlarınız, bunlar beni gerçekten sevindiriyor. Çünkü zaten amacımız bu. Hepinizin en güzel ilişki çeşitlerinde, yani o frekanslarda olmanıza. Bakalım şimdi. Aklınızdaki insan size karşı neler söylemek istermiş? Şimdi diyor ki aslında ilk önce sana söyleyecek doğru kelimeleri bulmaya çalışıyorum. Keşke özlemek yerine seni öpseydim. Şimdi burada öncelikle diyor ki ben seninle konuşmak istiyorum. Ama konuşurken, yani konuşmada özellikle nasıl söylesem, kendimi nasıl ifade etsem diye düşünürken bir anda aklıma geliyor ki konuşmaya geç, keşke sana dokunabilseydim, keşke seni hissedebilseydim, keşke hani seninle yakınlaşabilseydim. Şu anda düşündüğüm nokta belki de bu. Bunu söylüyor size karşı. Başka? Evet bakın. Diyor ki haklı olduğunu biliyorum ama kendi sonuçlarıma gelmem gerekiyor. Lütfen anlamaya çalış. Şimdi diyor ki evet ben hatalıydım ya da ben doğru yapamadım ya da bir noktada sen haklısın. Bunu ben zaten hiçbir zaman yadırgamadım ya da farkındayım ama hani ben de bunu belki de sen benim gözüme sokarak değil benim anlamam lazım. Burada belki de zamanla anlayacağım. Belki de hani benim de fark etmem lazım. Yanlış bile yaptıysam bu benim yanlışımdır. Belki herkes doğru olacak diye bir şey yok ama bunu anlamam için de benim bu zaman içerisinde olmam gerekiyordur. Ama yine de sana hep düşünüyorum. Nasıl söylesem, nasıl kendimi ifade etsem diye. Evet böyle söylüyor. Başka? Evet burada diyor ki sana baktığım zaman da Bazen sana bakıp merak ediyorum. Nasıl bu kadar şanslıyım? Uzun zamandır başıma gelen en iyi şey sensin. Şimdi sizi öncelik olarak fiziken ve görünüş olarak çok güzel bulduğunu söyleyebilirim. Hem de sizinle konuşmaktan keyif aldığını, sizinle vakit geçirmekten çok fazla keyif alıyor ve hani bunu şans olarak görüyor. Hani çünkü onun hayatında bir yenilik gibisiniz. Çünkü durağan bir hayatı varmış. Durağan giden akışta bir hayatı varmış ve siz hayatına geldiği noktada onu böyle biraz daha heyecan hissetmek, bunlara itmişsiniz ve diyor ki iyi ki de hayatımdasın. Hani iyi ki de gelmişsin. Ben kendimi şanslı hissediyorum. Ve neden biliyor musunuz? Sizi böyle şöyle de görüyor. Yani neden başka bir insanla değil de benimle? Hani belki çok ilgileniyorsunuz. Neden benimle bu kadar ilgileniyor? Hani bu yaptıklarınızda bir şans olarak görüyor. Ve bu kadar bakın diyor ki nasıl bu kadar kör ve aptal olabildim? Bazen ışığı hiç göremeyeceğimi hissediyorum. Aramızdakileri nasıl düzelteceğim? Şimdi bakın özellikle iletişimde, ilişkide bu insanın size karşı sürekli arkası dönük olmuş olabilir. Ya da bir şeyleri anlayamamış, duygusunu olabilir, düşüncelerini, yani bir şeyleri görememiş bu insan. Diyor ki ve ben bunu hani nasıl böyle yaptım, nasıl bu kadar göremedim? Hani ne biliyor musunuz? Burada size karşı hem haklı olduğunuzu hem onun ne kadar mutluluk verdiğinizi bu insan çok geç fark etmiş. Anlayamamış ve anladığı nokta diyor ki ben bunu nasıl değiştirebilirim? Ben bunu nasıl düzeltebilirim? Evet böyle bir nokta var ama nasıl düzeltebilirim? Onu düşünüyorum. Yani buradaki demek istediği nokta bu. Bu zamana kadar ben bir şeyleri görmedim. Hani göremediğim bir şey enerjisi var burada. Göremediğim için de şimdi ben farkındayım ve haklı olduğunu hissediyorum. Ama biraz kendi noktama gelmem lazım. Yani kendim bir şeyleri işte senin itmenle istemiyorum. Kendim fark ederek ilerlemek istiyorum. Bu noktada da ben nasıl düzeltebilirim bir anda? Bu kadar belki de ortalığı çok fazla karıştırmış olabilirim diyor. Evet bakın burada diyor ki bir hata yaptım. Şimdi sonuçlarıyla yaşıyorum. Pişman oldum. Özür dilerim. Şimdi diyor ki ben bir hata yaptım. İşte seni bırakmakla, sana yanlış yapmakla. Ama şimdi yaşıyorum. Yani senin yokluğunu hissederek yaşıyorum. O sevgiye uzak yaşıyorum. Hani bunu ben hissediyorum ve diyor ki pişman oldum ve özür dilerim. Burada özellikle bunu söylüyor size karşı.
Bakalım başka. İşte burada diyor ki işler böyle olduğu için üzgünüm. Şu anda kendimin en iyi versiyonu olmaya çalışıyorum. Zaten burada bir üzgünlük, pişmanlık aldık ama buradaki insan şunun farkında. Diyor ki ben üzgünüm ama hani kendimi biraz daha düzeltmeye çalışıyorum. Hani görmeye çalışıyorum. Biraz daha anlamaya, anlaşılmaya, buna yaklaşıyorum. Çünkü çok da fazla sana karşı nasıl yaklaşsam, ne söylesem bunu da çok kendimi ifade etmek konusunda çok da şu anda açık değilim. O yüzden dediği bir nokta var size karşı. Ve bakın burada diyor ki hala paylaştığımız güzel zamanları hatırlıyorum. Hatırladıkça yanındaki hissini özlüyorum. Şimdi bu insan sizin yanınızda olduğu zaman da bir kere çok kendisini mutlu ve huzurlu hisseden ve şanslı hisseden bir insan. Hani bakıyor burada anılarınız, resimleriniz varsa bakıyor ve diyor ki ben onun yanında kendimi daha güzel hissediyorum. Yani güzel zamanlar geçirdiğimi, bana mutluluk verdiğini hissediyorum ve bunları hala özlüyorum burada. Sizi hala yaşayan bir insan var. Bitirmiş değil burada ve üzgün olduğunu söylüyor ama diyor ki üzgün olmak ya da pişman olmak bir şeyleri değiştirmeyecek. Bunun farkındayım. Ama ben de bir şeylerin farkında görememiştim, anlayamamıştım o zamanlar. Şu anda sen haklısın biliyorum ama bu da bir şey değiştirmiyor haklı olduğunu sonuçta diyor. Ve bakın burada da geliyor. Görüyor musunuz? Çok hızlı kartlar geldi. Bakın burada diyor ki bu kartı çok seviyorum ayrıyetten. Bu destede en sevdiğim kart. Özellikle 27 sayısı. Senin için geliyorum aşkım. Artık aramızdaki engelleri tanımayacağım. Bakın görüyor musunuz? Burada da bir geliş var. Gelme, sizi arama, size ulaşma. Burada da gelme isteği var zaten. Onu söyleyebiliriz. Aklınızdaki insanın size karşı. Zaten burada düşünmekle başladık. Düşünüyor ne söylesem diye. Burada size karşı kendisini belli edecek ya da bir takım arama olabilir, yazma, kendini belli etmek, bir şeylerde bulunacağını söylüyor. Peki başka neler söylüyor bakalım. Burada biraz korku enerjisi var. Seni üzmekten korkuyorum diyor. Şimdi karşı tarafa çok fazla hassas olmuş olabilirsiniz ya da çok fazla duygunuzu belli etmiş olabilirsiniz ve yani zaman zaman şöyle olur. İnsanların hani birbirine sorumluluğunu almaktan korkabilir. Bu insan da biraz öyle yaklaşımlarının sizi üzdüğünü düşünüyor ve tekrar sizi üzmekten, kırmaktan korkuyor. Tekrar o şekilde yaklaşmaktan korkuyor.
Ve diyor ki şu an bir ilişkiye hazır değilim. Evet, size karşı bir gelişi olacak ama hala bir ilişkiye girme konusunda hala hazır değilim diyor burada. Bu şey olmasın hani gelecek ama şöyle böyle. Size karşı yaralarınızı sarmak, anlamak bir şeyleri burada diyor zaten hani kendi sonuçlarıma gelmem gerekiyor. Anlamaya çalış diyor. Burada hala bir ilişkiye hazır olmadığını söyleyen bir insan var ama şöyle de olabiliriz. Kolektif olduğu için bazılarınız bu kısmı almaya olabilir. Bazılarınıza gidebilir bu. Ama burada diyor ki zaten her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi diyor. Hani bu ilişki benim için bitmedi. Burada zaten bir gelme isteği var. Gelecek olarak gözüküyor. Ama benim anladığım kadarıyla bu insan sizi zamana yaymış. Yani zaman olarak hazır olmadığını düşünüyor zaten bazı şeyleri ve üzerine üstlük diyor ki ben hani hazır hissettiğim noktada gelmeliyim. Çünkü burada dediğim gibi yapamam, ego var. Yani egosunu yenemeyen bir insan var ilişki konusunda, belki de bu yüzden tamam işte beni anlamaya çalış, haklı olduğunu biliyorum ama benim de bir gururum var ya da ego olarak algılayabiliriz. Bunu da düşündüğü noktada size karşı adım atmaktan biraz daha geri planda duran bir insan var. Ya da bir ilişkiye girme konusunda bu insan bu şekilde düşünüyor ama size karşı bir özlem var. Yoğun derecede görme, tensel olarak, tutku olarak çok fazla artmış. Özellikle karşılıklı oturup yani aynı şehirdeyseniz mesela görüşmek isteyebilir bu yasaklar kalktığında falan özellikle. Bir görmek isteği var. Tensel bir görüşme olabilir. Ondan sonra sizi hissetmek konusunda. Ve tek başına da aslında mesela şunu da düşünüyor. Tamam ben bir şeyleri düzelteyim ama sen de bana destek ol. Hani bu yaraları beraber saralım. Tek başıma da beni çok fazla şey yapma. Çünkü zaten benim egom izin vermiyor. Bunu yenemiyorum. Mesela bu insan geldiğinde bu insanı terslerseniz sıkıntı arkadaşlar. Geri gitme olasılığı çok yüksek bir ihtimal. O yüzden siz de partnerinize göre davranırsınız. İlişkiniz açısından daha güzel olacaktır. Açılımınız bu şekildeydi. Umarım hepinizin en güzel, en güzel hayrınıza olacak şekilde en güzel enerjiler gelir. Mucizeler sizinle olur. Her daim sizinle olsun. Bu arada özel danışmanlık için bana ulaşabiliyorsunuz. Hem astroloji olabilir, tarot olabilir ve birçok danışmanlık için ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.